Evet. Şimdi şöyle köy aralarından doğru, bağ aralarından doğru diyelim. Şöyle yola çıktık, gidiyoruz. Nereye gidiyoruz Hüseyin?
Aslanı ziyarete.
Aslanı mı? Bizim aslanımız vardı, Rıfkı aslanımız vardı bir tane. Yani köpeğimiz vardı bizim, yavru bir köpeğimiz vardı. İsmi Rıfkı'ydı. Ee, onu biz büyüttük e, iki yaşına kadar. Sonra ne yaptık? İstanbul'a gidecektik. İşlerimiz vardı. Bırakacak yerimiz yoktu. E, kışları da arada bir İstanbul'a gitmemiz gerekiyor. Gidip gelmemiz gerekiyor. Ondan sonracıma e, biz de onu sahiplendirelim istedik. Biz onu e, her şeyini yaptırmıştık. Pasaportuna kadar, aşılarına kadar her şeyini yaptırdık. Yani e, çok da güzel baktık buna. Her yere arabamızla onu gezdiriyorduk. Her yere gidiyorduk onunla. Hiç bırakmıyorduk. Arabayı tabii mahvetti her yerini. Şimdi onu ziyarete gidiyoruz. Sahiplendirdiğimiz ailenin yanına gidiyoruz. Arada biz ziyaret ediyoruz Rıfkı'yı. Bizi unutmasın diye ama bu sıra bayağı bir ara vermiştik. Yoktuk. Bu arada ümremizi de yaptık. Onu da inşallah vakti gelince onu da paylaşacağız inşallah sizinle. Şimdi biz e, Rıfkı'mızı ziyarete gidiyoruz. Aradık müsait misiniz diye. Geçen hafta onlar bizi çağırmıştı, gidemedik. Geçen hafta değil, bayağı oluyor diyeyim şimdi. Ee, şimdi onu ziyarete gidiyoruz. Bakalım bizi unutmuş mu, tanıyacak mı bizi? Onlara alışmış şu an. İnşallah tanır. Şimdilik hoşça kalın. Evet, Rıfkı'nın yanına geldik. Şu an kokluyor. Oğlum. Yanmamış değil mi cevizler? Bizim oradaki cevizler yanmış biraz. Yani Safiye diyor hep uçları yanmış, bizimkilerin de yanmış diyor.
Buralar hep bağ. Ee, herkesin burada şehirde evleri var ama e, yaz olduğu zaman herkes ekme, biçme, ağaçları.
dokuz bin tane bağ varmış Arife.
Ne?
dokuz bin tane.
Tosya'da mı? Ey maşallah. dokuz bin bağı varmış Tosya'nın. Vallahi iyi. Herkes bağına göçüyor. Çünkü biz göçmüyoruz.
Biz de göçeceğiz.
Biz göçeceğiz mi?
Biz de göçeceğiz. Tabii canım.
Hayret. Her sene göçelim diyoruz. Gö- e, göçmüyoruz.
Allah nasip ederse göçeceğiz.
Yani duruyor, git gel yapıyoruz sürekli. Yoruluyoruz öyle. En azından hem işimizi tas tamam yaparız.